Teknosafari'den selamlar. Bugün sizlerle Huawei'nin Ekim ayının başında Türkiye'de de ön siparişe açtığı, orta segmentte konumlandırdığı yeni akıllı telefonu P Smart iki bin yirmi biri kutusundan çıkarıyoruz. İlk bakış videosunu yapıyoruz. Hadi o zaman hemen başlayalım. Huawei P Smart iki bin yirmi bir böyle bir kutuyla geliyor. Kutuda çok böyle, e, yazan bir şeyler yok. Sadece şurada, e, cihazın adını görüyoruz, RAM'ini görüyoruz. yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama hafızası varmış, dört gigabayt RAM'i var. Bizdeki rengi Blush Gold olarak geçiyor. Aynı zamanda çift sim kart olduğu yazıyor. Şimdi bir açalım bakalım nasıl bir telefonmuş. Tabii ki bu arada bize gelen test ürünü olduğu için biraz daha farklı olabiliyor, belirtmiş olalım. Aynen, Blush Gold güzel bence rengi bu arada. Böyle telefon renklerine hasret kaldık çünkü sürekli maviler, yeşiller çıkıyor sürekli. O yüzden bence gayet iyi. Şimdi ilk olarak bu kadar büyük bir telefon olmasına rağmen elime ilk aldığımda bana oldukça hafif geldi. iki yüz altı gram ağırlığı ama hiç ağır bir şekilde hissettirmiyor. Gayet böyle kompakt ve hafif bir telefon gibi geliyor. Ben iki yüz altı gram olduğunu duyduğumda biraz böyle büyük gelmişti. Hemen böyle arka tarafında dörtlü bir kamera kurulumu var. Çok tatlı bir rengi var. Silver'la gold arası, blush arası bir şey. Tam bir blush rengi bence. Çok tatlı, ben rengini çok beğendim. Hemen ekranı açmadan yanlarını göstermek istiyorum. Burada bir ses açma kapatma düğmesinin olduğunu görüyoruz. Burada bir güç butonu var. Güç butonuna entegre bir parmak izimiz bulunuyor. Cihazın alt tarafına geldiğimizde artık biliyorsunuz ki pek çok, e, akıllı telefonda, özellikle amiral gemisi telefonlarda kulaklık girişi bulunmuyor. Huawei buraya üç buçuk milimetrelik bir kulaklık girişi koymuş. E, orta segmentte konumlandırdığı bir telefon bu telefon. Güzel, ilgi çekecek bir telefona benziyor. Ben tasarımını çok beğendim. Devam edeceğim. Hemen bir Type-C'sini görüyoruz. Burada bir hoparlörün olduğunu görüyoruz. Sol tarafta bir sim kart alanı var. Sim kartla birlikte hemen bir açalım bakalım. Bunlar çok zor çıkıyor ama bak çıkmıyor mesela, anladın mı? Mustafa bana gülüyor şu an bunu çıkaramadığım için. Mustafa dedi ki ben dedi çıkarırım yırtmadan, sen dedi beceremiyorsun dedi. Çıkaramadı arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Gördüğümüz gibi çıkaramamış. Kopararak çıkardı. Ben de kopararak çıkarırdım. İki sim kart kullanılabildiğini görüyoruz. Aynı zamanda bir de micro S D girişimiz var. Cihazın bizdeki modeli yüz yirmi sekiz gigabayt ama siz micro S D kart desteğiyle bu alanı beş yüz on iki gigabayta kadar yükseltebiliyorsunuz. Şimdi hemen bunu geri takalım. Cihazımızı açalım. Ben de bu sırada size özelliklerinden bahsedeyim. Şimdi cihazımız açılıyor. altı nokta altmış yedi inçlik I P S L C D bir ekranı var. Oldukça büyük bir ekran. Ee, artık zaten alıştık bence bu kadar büyük ekranlara. Özellikle içerik izlemeyi sevenler ya da sosyal medyada sık sık dolaşanların oldukça işine yarayacak bir ekran boyutu diyebilirim. Bu ekran bize bin seksene iki bin dört yüz piksel Full H D Plus bir çözünürlük sunuyor. altmış hertz ekran tazeleme oranı var. Tasarım noktasına geldiğimizde ise delikli ekrana yerleştirilen ön kameranın çözünürlüğü sekiz megapikselde kullanıcı karşısına çıkıyor. Üzerinde bir zaten koruma jelatiniyle geliyor. Bu cihaz aslına baktığınızda kamerası ve batarya performansıyla öne çıkıyor. Şirket dediğim gibi bu telefonda dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama alanı kullanıcıya sunuyor. Şirket burada kendi işlemcisini kullanıyor. Huawei Kirin yedi yüz on A işlemcisini buradan görüyoruz. sekiz çekirdekli bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Batarya noktasına geldiğimizde ise beş bin miliamperlik bir bataryası var. Bu batarya şirketin aktardığına göre otuz sekiz nokta iki saatlik bir telefon görüşmesi imkanını kullanıcıya sunuyor. on iki saatte internette gezinebildiğiniz aktarılıyor. yirmi iki buçuk wattlık bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Bayağı da küçük ha. Böyle on sekiz wattlıklara falan benziyor. Küçük, hafif, tatlı. Bir de kablosu var. Başka da bir şeyi yok içinde. yirmi iki buçuk wattlık hızlı şarjın olması gayet iyi. Şöyle söylüyorlar bu arada. on dakikalık şarjla iki saat boyunca telefonu kullanabildiğinizi marka yine belirtiyor. Ancak tabii ki bunu e, ilerleyen zamanlarda uzun kullanımda görebiliriz. Şimdi ben bir bunun parmak izi okuyucusuna bakayım. Ben bu yandaki parmak izi okuyucularını çok seviyorum yani. Şurada olmasındansa, ekranın içinde olmasındansa nedense böyle burada olması benim daha çok kolayıma geliyor. Çünkü telefonu zaten direkt böyle aldığımda daha kolay açıyor. Şimdi güvenliğe gelelim. Parmak izi okuyucumuza bir bakalım. Bakalım parmak izi okuyucumuz nasıl çalışıyor. Biyometri ve şimdi yüz tanıma sistemini de ayarlayayım. Yüzümü de tanıdı hızlı bir şekilde. Şimdi bir bakalım bakalım. Hızlı açıyor bayağı bak. Basmıyorum bile yani. Bayağı hızlı açıyor bu arada. Ben çok beğendim. Güzel. Şimdi yüz tanımamıza bakalım. Yüz tanınıyor. Yüz tanındı. Ya şimdi evet, şimdi ışıklı bir ortamdayız. E, gerçi ben Huawei'nin telefonlarında pek böyle yüz tanıma sisteminde sıkıntı yaşamıyorum aslında. Ama yine karanlıktaki performansını da bir görmek lazım. Parmağım okumadığı için hemen direkt olarak yüzüme yönlendiriyor. Bence gayet başarılı. Yüklü gelen bazı uygulamalar var. Ben size biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela Snapchat gelmiş yüklü olarak. Böyle yüklü gelen oyunlar var. Lords Mobile var. World of Tank var. Yüklü gelen uygulamaları indir-, indirebiliyorsunuz mesela, bunları direkt böyle basıp indirebiliyorsunuz. Aynı zamanda farklı öneriler de yine kullanıcılara sunmuş. Snapchat'in yüklü gelmesi beni şaşırttı artık ama yani tabii ki bildiğimiz gibi Huawei Google servislerini kullanamadığı için App Gallery uygulamasında, yani kendi uygulamasında burada Twitter olsun, işte Facebook olsun, WhatsApp olsun Bunları kullanamıyoruz. App Gallery'de her geçen gün gelişmeye devam ediyor. Ancak Huawei'nin kendi arama motoru Petal Search sayesinde dilediğiniz uygulamaları indirebilirsiniz. YouTube'a da tarayıcı üzerinden erişim sağlayabilirsiniz. Instagram, WhatsApp, Twitter gibi sosyal medya uygulamalarını da internet sitelerinden direkt olarak indirebiliyorsunuz. Bunu da belirtmiş olalım. Bunların hiçbirini yapmak istemezseniz de Phone Clone kullanarak eski telefonunuzdaki uygulamaları direkt P Smart iki bin yirmi bire aktarabilirsiniz. Ön kamera sekiz megapikselde kullanıcı karşısına çıkıyor. Cihazın ana kamerası kırk sekiz megapiksel. Aynı zamanda f değeri diyafram açıklığı yani bir nokta sekiz. kırk sekiz megapiksellik ana kameraya aynı zamanda sekiz megapiksellik ikinci bir kamera eşlik ediyor. Bununsa diyafram açıklığı iki nokta dört ekstra açı kameramız bu. Ekstra geniş açı kameramız bu. Üçüncü kameramız iki megapiksellik makro çekimler için kullanılan bir kamera. Dördüncü ve son kameramız da yine iki megapikselde kullanıcı karşısına çıkıyor. Bu da derinlik algısı kamerası, yani arkayı böyle bulanıklaştırdığımız bokeh efekti dediğimiz kamera aslına baktığınızda. Evet, şimdi hemen şuradan şöyle bir bakalım. Açıklığını kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Portre modu var. Düz fotoğrafı var. Videosu var. on altıya dokuzda bin seksen p'de altmış kare video çekebiliyorsunuz. Bence bu önemli bir detay. Hareket ve kontrol güzel mesela. Ama o da böyle kendimi hazırlayamıyorum ben o sırada. Böyle elimi gösteriyorum kameraya, yerleşene kadar beni çekiyormuş gibi oluyor. Gülümsemeleri çek derseniz de gerçekten ne zaman dişiniz gözükse sizi çekiyor. Haberiniz olsun. Huawei P kırkın kamera özellikleri kadar çok böyle detaylı özellikleri var. Şimdi bir ön foto selfie yapalım. Saçlarım da çok uzadı. Bir portre çekiyorum şimdi. Ön kamerasına bakıyoruz. Maşallah ay gibi parlamışım. sekiz megapiksel ön kamerası güzel çekiyor bence. Doğal çekiyor. Renkleri falan çok doğru bence. Şimdi normal fotoğrafını çekeyim. Şimdi kırk sekiz megapiksellik ana kamerasıyla çektiğimiz bir fotoğraf. Bakıyoruz. Güzel bu arada bence, detaylara falan çok net ulaşabiliyorsunuz. Bir bozulma, bir dağılma yaşanmıyor. Zaten Huawei biliyorsunuz ki fotoğraf noktasında oldukça başarılı. Normalde hep bu figürü kullanıyorduk ama bugün Mustafa farklı bir değişiklik yapalım istedi ve Türk insanının en sevdiği aksiyon olan kepçe izleme muhabbetinden dolayı güzel bir kepçemizi aldık. Bakalım nasıl çekecek fotoğrafını. Şimdi çekiyorum. Aynı açıdan hem geniş hem de normal bir fotoğraf çekeceğim. Normalini çektim. Genişini de çekelim, sonra bakalım. Şimdi bu genişi önce bir normaline bakalım. Bayağı başarılı ya arka kamerası. Güzel yani, baksana tüm detaylara falan ulaşıyoruz yani. Gerçekten böyle gözüküyor mesela buralarda. Ben kamerasını beğendim. Doğal çekiyor olması benim çok hoşuma gidiyor bu arada. Çok böyle patlatmıyor olması. Ama bir tık şey mi? O da ışıktan değil mi? Yukarıda bir sürü ışık var. Geniş açımızda böyle. Bir de hemen ufak bir video çekeceğim size. Hem de altmış karede bin seksen p'de.
Yakınlaştırınca biraz kayıyor tabii her şey. Orta segment için bence ideal diyebiliriz. Bağlantı noktasında ise cihazda Bluetooth beş nokta bir olduğunu görüyoruz. A G P S var. U S B iki nokta sıfır kullanıyor. Nano S D sim kart kullandığını da belirtmiştik. Aslına baktığınızda bu cihaz bu kadar, artık daha da ne olsun. Tasarımını ben çok beğendim. Kamerasını çok beğendim. Gerçekten böyle rahat da bir telefon. Elinizde hantal hissettirmiyor, ağır hissettirmiyor. Ekranı da bence gayet iyi. Yüz tanıma sistemi ve parmak izi okuyucusunda ben performansından bayağı memnun kaldım. Evet, sizlerle bugün Huawei P Smart iki bin yirmi biri kutusundan çıkardık. İlk izlenimlerimizi yaptık. Videoyu burada kapatıyorum. Videoyu burada kapatırken kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında Huawei P Smart iki bin yirmi bir ile alakalı yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.